Herkese merhaba. Şimdi size biyoçeşitlilikten bahsetmek istiyorum. Dünyada kaç çeşit bitki ya da hayvanın yaşadığını hiç merak ettiniz mi? Acaba yeryüzünde kaç çeşit balık, kuş veya memeli vardır? Peki ya ağaçlar, böcekler, mikroskobik canlılar? Yeryüzünde birbirinden farklı o kadar çok canlı var ki. Son yıllarda bilim insanları dünyadaki canlıların çokluğunu anlatmak için yeni bir terim kullanmaya başladı. Biyolojik çeşitlilik ya da kısaca biyoçeşitlilik. Bir bölgede yaşayan canlıların sayı ve çeşit olarak zenginliğine biyolojik çeşitlilik denir. Biyoçeşitlilik, iklim, sıcaklık, doğal afetler, su, ışık ve toprak yapısı gibi faktörlerden etkilenmektedir. Bu faktörlerin elverişli olduğu ortamlarda biyoçeşitlilik artarken elverişsiz olduğu ortamlarda azalmaktadır. Örneğin deniz ve ormanlarda biyolojik çeşitlilik fazlayken çöl ve kutuplarda biyolojik çeşitlilik azdır. Canlıların ihtiyaç duydukları maddeleri doğal ortamlardan karşılamasına doğal yaşam denir. Canlıların doğal yaşam alanlarına ise habitat denir. Biyoçeşitlilik doğal yaşam için çok önemlidir. Çünkü bir bölgede yaşayan canlılar besin, barınma ve ihtiyaç duydukları maddeleri biyoçeşitlilik sayesinde karşılarlar. Biyoçeşitlilik tarım, hayvancılık, mobilyacılık ve eczacılık gibi alanların ham madde ihtiyacını karşılar. Ülke ekonomisine katkı sağlar. Hava kirliliğini azaltır. Sera etkisini azaltarak küresel ısınmayı engeller ve su ve toprağın korunmasına katkı sağlar. Bir alandaki canlı ve cansız varlıkların hepsini birlikte oluşturduğu sisteme ise ekosistem denir. Ekosistem tek bir ağaçtan oluşabileceği gibi büyük bir ormandan da oluşabilir. İklim ve hava durumu gibi doğal faktörler ekosistem üzerinde etkilidir. Ancak ekosistemleri sadece doğal faktörler etkilemez. Aşırı otlatma, bilinçsiz avlanma, orman yangınları, erozyon, çevre kirliliği, deniz kirliliği, çölleşme gibi etmenler ekosistemleri olumsuz etkilemektedir. Ayrıca aşırı nüfus artışı ve buna paralel olarak ihtiyaçların artması ve plansız kentleşme de ekosistemler üzerine olumsuz etkilere sahiptir. Bu olumsuz etkiler pek çok bitki ve hayvan türünün yok olmasına veya yaşam alanlarının değişmesine yol açmaktadır. Bir ekosistemde meydana gelen olumsuzluk hem o bölgeyi hem de dünyayı etkilemektedir. Çünkü ekosistemdeki her olumsuzluk biyoçeşitliliği de tehdit etmektedir. Bu nedenle ekosistemlerdeki biyoçeşitliliğin korunması hem ülkemiz hem de dünya için çok önemlidir. Ekosistemlerdeki biyolojik çeşitliliğin korunması için çevre kirliliği önlenmelidir. Ormanlar tahrip edilmemelidir. Plansız kentleşmenin önüne geçilmelidir. Nesli tükenme tehlikesinde bulunan bitki ve hayvanlar koruma altına alınmalıdır. Çevreyi ağaçlandırılmalıdır. Aşırı otlatma ve bilinçsiz avlanmanın önüne geçmek için insanlar bilinçlendirilmelidir. Ülkemizde bitki ve hayvan türleri Marmara, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Toros Dağları, Amanos Dağları ve Tuz Gölü çevresinde oldukça zengindir. Ancak bu zenginlikler çevre kirliliği, avcılık ve yangınlar sebebiyle yok olma tehlikesi yaşamaktadır. Bu nedenle biyoçeşitliliği korumak için bir takım önlemler alınması gerekmiştir. Ancak gerekli önlemler alınmadığı için ülkemizde ve dünyada bazı canlıların nesli tükenmiş, bazılarının ise nesli tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesi olan bazı memeliler, su kuşları ve Akdeniz sahillerine yumurtlama alanı olarak kullanan deniz kaplumbağaları koruma altına alınmıştır. Deniz kaplumbağası, Akdeniz foku, mersin balığı, keleynak, turna, flamingo, bozayı, angut ve alageyik ülkemizde nesli tükenme tehlikesi olan hayvanlardandır. Kutup ayısı, Afrika fili, gergedan ve orangutan ise dünyada nesli tükenme tehlikesi olan hayvanlardan bazılarıdır. Doğal afetler ve insan faaliyetleri nedeniyle ülkemizde olduğu gibi dünyada da bazı canlıların nesli tükenmiştir. Örneğin dinozor, mamut, moa kuşu, dodo kuşu ve çizgili sırtlan dünyada nesli tükenen hayvanlardır. Yanardöner çiçeği, kardelen, yabani siklamen, yabani karanfil, göl soğanı, mavi yıldız, çöven sığla, çiğdem ve nergis ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitkilerdendir.